Merhaba arkadaşlar. Hicaz makamı nedir ve nasıl çalınır ilgili videomuzun tamamını çekmek istedik. Daha önce Hicaz makamında hangi eserler nasıl çalınır, Re karar ve La karar göstermiştik ama önce şunu anlatma ihtiyacı duydum. O yüzden bu videoyu da çekmek gerektiğini düşünüyorum. Hicaz makamı ismini Arabistan'daki kutsal şehirler olan Mekke ve Medine'nin olduğu bölgeye verilen Hicaz isminden alır. Hicaz makamı en eski makamlarımızdan biridir bilindiği üzere. Makamlar arasında Yılmaz Öztuna'nın verdiği bilgiye göre 2052 eserle birinci sıraya almaktadır Hicaz. Hicaz denince akla gelen dört ayrı isimde ortak özellikleri çok olan dört ayrı basit makam anlaşılır. Bu dört basit makamın yapıları birbirine çok yakın olduğundan hepsine birden Hicaz ailesi denir. Ben bazen Hicaz ailesi dediğim zaman ya Hicaz'ın ailesi nedir? Bakın Hicaz'ın aileleri çok geniştir. Zaten yani en birinci temada bulunan Hicaz, Uşak, Hüzzam ve Nihavent'tir. Onların altındaki aileler birbirlerinden makamları çoğaltır. Mesela Hicaz, Hümayun, Uzzal ve Zirgüleli Hicaz. Hicaz makamına durak perdesidir. Seyir inici ve çıkıcıdır. Dizi yerinde Hicaz dörtlüsünün neva perdesinde rast beşlisinin eklenmesiyle meydana gelir. Güçlü neva perdesidir. Yeden rast perdesidir. Donanım si bakiye bemol, fa bakiye diyez, do bakiye diyez. Hicaz makamı dizisi alt ve üst taraftan geniş şeme yapar. Durak perdesinin alt tarafına yegah, yegah perdesine kadar inen yere de rast beşlisi gelir. Burası biraz karışık gelecek size. Yani şöyle kısaca açıklamak lazım. Hicaz'ın ailesine baktığınız zaman kaç tane eser vardır derseniz sadece Hicaz'da 2052 varsa bunun ailesinin içindeki eserleri de toplarsanız yani beyin repertuarınız, kafa repertuarınız yetmeyebilir. Ama en başta bilmeniz gereken konu şu. Nereden çalıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bize re üzeri göster dediler. Re üzeri, re, fa diyez, aldığı majör armonisi re, fa diyez, la. Şimdi Hicaz'a en basit örnek ada sahilleri. Oradan aklınıza gelsin.
Böyledir. La karar çalmak isterseniz de La, Do diyez ve Mi olarak geleceksiniz arkadaşlar. Yerimiz burada ve başlıyoruz. Evet, La perdesinden de bu şekilde çalınır. Hicaz'a birçok örnek vardır. En basiti bu olduğu için gösterdim. Hicaz makamında eserleri araştırarak buradan La ve Re'den bulabilirsiniz. Mi karardan çalmak isteyen arkadaşlarımız, mi kararı söylemiştim. Mi uşak perdesidir ama mi, sol diyez ve si olarak düşünün majörünüzü. Mi majör kalıbıdır. Daha önce hiç çalmadım. İlk defa mi kalıptan deneyeceğim. Hatamız olursa düzelteceğim. Buyurun. Evet, buradan geleceğiz. Evet, doğru yerden bir kez daha deneyeyim. Çünkü iki tane arıza ses var ve iniş ve çıkışlarda yeri değişiyor. O yüzden hatalar oldu. Mi sadece sizler için deneyeceğim ve şuradan gözükmediğini fark ettim. Buradan deneyeceğiz.
Evet, mi çalmak isteyen arkadaşlarımız için de yeri buradan. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.